Böyle bir huzur yok gerçekten. Katlandığı zaman işte bu kadarcık olan bu ateş kutumuzun ne maharetleri var, gelin beraber görelim. Sadece yarım kilo jetman kömürle ateşimiz de çok güzel bir şekilde yandı. Çoban çaydanlığımıza suyumuzu koyuyoruz. Ateş kutumuzun üstüne koyduk. Doğadaki ocağımız, yani bunun üzerinde çay, yemek ne isterseniz yapabilirsiniz. Ateşin verimini arttırıyor. Nasıl arttırıyor? Küçük bir alandan yukarı doğru ateş çıktığı için toplu bir ateş oluyor. Çalı çırpıyla bile çok güzel yemeğinizi yapabiliyorsunuz. Biz şimdi daha sonrasında mangal yapacağımız için içerisine kömür koyduk. Kömürün ateşinden faydalanıyoruz. Çayı kaynattık. Şimdi sıra yemekte. Hemen şöyle paslanmaz çelikten yaptığımız ızgarayı da üzerine koyuyoruz. Şimdi bunun üzerinde bir şeyler pişireceğiz. Ve çayınızı içerken kenarında böyle çok güzel bir şekilde ısınabilirsiniz. Huzurlu anlar yaşayabilirsiniz. Bu çok amaçlı ateş kutumuzu ve iki kişilik mangalımızı satın almak isterseniz bizlere mesaj atabilirsiniz ya da profildeki linkten sitemize girip oradan satın alabilirsiniz.